Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A üçün birinci bölüm, pardon üçüncü bölümle sizlerleyim. Gördüğünüz gibi en son tahsilat adlı görevde mi kalmıştık? Onu mu geçmiş? Bir şeyler yapmıştık. Bu arada bölümü ikinci kez çekiyorum arkadaşlar. Talihsizlikler oldu. O yüzden ikinci kez çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi hatırlarsanız arkadaşlar P ve J'ye çok gitmiştim. Şimdi L'ye gideceğim, L görevine. L yani L görevi derken L markerına gideceğim arkadaşlar. Bu oyunda ben en uyuz eden şey söyleyeyim mi? O mavi mavililer var ya, mavi şey giyenler, kıyafetliler. Onlar beni uyuz ediyorlar arkadaşlar. Bir yaklaşıyorsun hemen seni indiriyorlar. Öyle bir huyları var. Bir de bir şey de yapamıyorsun, silahın yok. Hemen öldürürler. beş altı üç dört kişi geliyorlar. Peki ne yap? Bir şey yapamazsın ki. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Burayı biliyorum. Ee, burada diyor ki partiye diyor kız topla diyor. Taksiyi aldım arkadaşlar. Dikkat etmem lazım çünkü burada bana düşman olanlar var. Ben yolda giderken bana dalıyorlar. Lan inşallah beni rahatsız edemezler ya. Amin. Acilen kaçmam gerekiyor. Gerçekten bana düşman bunlar arkadaşlar. Bak nasıl çıkıyor bak. Bu arada araba patlarsa görev iptal oluyor arkadaşlar. Öyle bir şey var. Mantıklı zaten. Ya araba patlayıp kız ölürse görev iptal oluyor desem daha doğru olur. Şimdi bizim oraya dört tane kız götürmemiz lazım o partiye. iki tane topladım şu an. Bu arada üç kişilik yer var. Bir tane daha toplayacağım. Ondan sonra onu alacağım abi. Sonra bıra-, bırakacağım üçünü. Sonra bir tane daha alacağım. Onu da bırakacağım. Gel. Ama arabayı düzgün kullanmak lazım. Patlatırsak kızlar da pat-, kızları da bitirir, bitiririz. Tamam. Şimdi şu mor marker var arkadaşlar. Bakın şu aşağıda. Oraya gideceğiz. Yanlışlıkla çarptım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gel güzelim tatil yapalım. Şanzımanlarda yer kapalım. Gel. Tipim biraz kötü çıkabilir çünkü kamera ters çekiyor galiba. Dünkü gibi yakışıklı çıkmayabilirim. Ya arkadaşlar bazen güzel çekmeyebiliyor. Burada çok bana düşman olanlar var. O yüzden dikkatli olmalıyım.
Tamam. üç tane kız getirdim. Bir tane daha getireceğim, bitecek. dört ya da beş yani. Dikkatli olmam lazım. Arabayı değiştirmem lazım. Çok önemli. Değiştirmezsem arkadaşlar araba patlayabilir. Çünkü zaten yeterince vurdular. Şimdi şunu alacağım. Bu daha sağlam arkadaşlar. Sapasağlam bir araba. Onunla gidersem patlayabilir çünkü. Şimdi diyeceksiniz ki duman çıkmıyor. Nasıl patlayacak? E arkadaşlar o kadar zarar hasar verdiler. Duman bir çıkar patlar ya, belli olmaz. Şuradan gideceğim. Gel güzelim, tatil yapalım. Kızım gel gel, ben seni partiye götürürüm, gel. Bunlara dikkat etmeliyim arkadaşlar. Cidden çok fenalar. Allah beni bunlardan korusun ya. Peşimi bırakın kardeşim ya. Evet. Ne? Bitmedi. Bir tane daha mı? Bir tane daha lazımmış arkadaşlar galiba. Dört tane aldım, olmadı. Herhalde bir iki tane daha lazım. O zaman acele edeceğiz abi. Tamam, okey. Şimdi arkadaşlar şu yeşil markadaki kızların hepsini almaya çalışırsam işim zor. Çünkü onları alacağım da götüreceğim de. Bir de bu araba tek kişilik yani. Dört kişilik olsa. Bir dakika. Tamam kızım, bin bin bin. Bin kanka bin. Bunu o yere götürdü arkadaşlar. O mor markra. Bu öteki görevlerden bir şey diyeyim mi? Kat kat daha zor arkadaşlar. Harbi diyorum. Öteki görevler yani kolay bir gö- kolaydı. Bu görev gerçekten zor. Bayağı zor hatta. Ben size söylüyorum, insan öf yani sinirini bozuyor. Ama oyun güzel. Ne bilirsin kızım. Kaç kişi getirmem lazım arkadaşlar? Bir anlasam, hepsini getirsem sıkıntı. Hepsine nasıl zamanım yetecek ya?
You look good. Oh, very sexy lady.
Arkadaşlar görevi tamamladık. Görev tamam. Nasıl oldu derseniz. Şimdi biz orada kızları aldık ya. Yeterince kız toplamışız. Dedim ya yani dört tane lazım diye. O zamanın bitmesini beklememiz gerekiyormuş zaten. Ben de ne yaptım? Şu markaya geleyim dedim. Belki biter dedim. Orada bekleyeyim. Görevi geçtik arkadaşlar. İşte bu. Neyse devam edelim izninizle. Şimdi şu arabayı alacağım. Çünkü yani o araba çok yavaş. Ya aldım. Aşırı yavaş gidiyor. Şey çalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sizle, sizlerle birlikte şey yaptık. L'ye yaptık bildiğiniz gibi. Şimdi T'ye bir daha gideceğiz. C'ye zaten gittik geçen bölümde. Yani T'ye bir daha gitmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar T dedim de aklıma şey geldi. G T A San Andreas'te de böyle T görevi vardı. Ulan çok güzeldi ya. Böyle biçimde ver falan çalıyorduk ya.
Don Salvatore has called a meeting.
Ama Salvatore bir toplantı limuzinin
I need you to Boy Johnny from the garage. Then get Luigi from his car.
Arkadaşlar galiba bu görevde de bir şey falan çalacağız.
We'll all drive over to the boss's place together. Those triads, they never stop.
Çünkü bir şey falan çaldı, al diyor da.
If they want a war, they got a war.
Savaşçılar diyor, şimdi yola koyuyor. Kimdir karşıya alacağız. Arkadaşlar oyunda para kazanıyoruz ama harcayacağımız şey yok yani oyunda. Yok yani, ileride açılabilir ama bilmiyorum. Ben bu oyunu bitirmedim. İleride açılabilir şey yapacağımız şey. Oyunda o kadar param var gördüğünüz gibi. doksan beş bin iki yüz altmış bir dolarım var ama harcayamıyorum. Harcanacak bir şey yok. İleride kesin açılır ama. Yani oyun daha başlarında sayılırız. İleride kesin açılacak. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın. Şu neden derseniz şu anlamda. Videoda webcam yok. Neden yok? Çünkü gece çekiyorum videoyu. Benim kamera dandik arkadaşlar. Eğer webcam açsam, açsam çok kötü görünüyor yani. Kötü. Ne dersiniz biliyor musunuz görseniz? Oğlum bununla mı çekiyorsun videoyu dersiniz yani. O kadar kötü. Şimdi geldim arkadaşlar. Ee, görev buradaymış. Vay, limuzini aldım. Ne yapacağız bunu?
Bin kanka bin kankam benim be. Bunu arkadaşlar galiba bir yere götüreceğiz ama nereye bilmiyorum. Ha buraya, tamam okey. Ben de şu an bilmiyorum nereye götüreceğimizi. Bir de hiç zarar vermemem lazım bu arabaya. Çünkü araba içinde çok güzel. Yani zarar verirsem olmaz. Bence güzel araba çünkü. Bu arabaya zarar gelsin istemiyorum. Limuzine. Buradan abi gidiyorum. Bu yoldan yol, yola çıkıyorum arkadaşlar. Bu arada size bir söz veriyorum. Bir dahaki videoda webcam kesinlikle olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu videoda böyle idare edin lütfen. Bir dahaki videoda kesin olacak. Çünkü ikindi, ikindi ile akşam ezanı arası çekeceğim. Öteki dördüncü bölümü arkadaşlar. Dediğim gibi bunu bugün çekiyorum. Dedim demiş miydim? Yarın atacağım arkadaşlar YouTube'a. Bakın ne yapıyorlar. Vah vah vah. Boyun düşmanlarımız var, bize saldırıyorlar. Dikkatli olmamız şart. Kornayı çaldık. Oyun bize kornayı çalmamızı söyledi ve biri geldi arkadaşlar. Bu da galiba yanımıza binecek. Adam geriye gidiyor. Oyunda bana bak. Bin kanka bin. Ne yapacağız? Ya tamam götürmesine götürürüm de o o şeyler çıkmasın, o mavililer. Pardon. Kusura bakmayınız. Yanlışlıkla oldu. Ya ona çarpmayacaktım da denk geldi, denk. Ha. Geç bakalım araba. Arkadaşlar dediğim gibi her gün G T A üç videosu gelecektir. Yani bir sıkıntı olmadığı sürece her gün atmaya çalışacağım. İnşallah beğenirsiniz, seversiniz. Gerçekten bayağı sevildi seri. Bir baktım video yetmiş izlenmiş. Ulan dedim hayırdır ne oluyor? Gerçekten izleniyor yani. Birini daha alıyoruz arkadaşlar limuzinimize. Limuzine aynen. Limuzin ha. Arkadaşlar dediğim gibi eğer bu seriyi bitirmeye başarırsam yani sizlerle birlikte G T A Vice City'ye başlayacağım. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bu araba o kadar hızlı gitmiyor ha. Arkadaşlar peşimize düştüler de araba çok yavaş yani. Hızlı bir araba değil. O yüzden sıkıntı yaşarız. Zaten yaşayacağız da. Nereye gidiyoruz ya? Allah'ım sen yardım et Rabbim. Allah'ım ne olur patlamasın. Allah'ım Allah'ım.
Hadi arkadaşlar. Yapmak üzereyim görevi. Hadi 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 hadi. Oh. İşte bu.
You're good back there, kid. Real good. Come on, let's get done.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size?
Hey, Luigi!
Orada bir adrenalin yaşadım.
You've been away too long. You tell them the business is taking care of.
Çünkü orada araba patlayabilirdi. Adamlar sıkıyor, arabalar çakıyor. Oo, oo, araba da dumanlar çıkıyordu arabada.
My boy, you got yourself a good woman yet?
How you doing, Pop?
Hey, your mother, God rest her soul, turning over in her grave to see you without a wife.
Şimdi arkadaşlar izin verirseniz kendime alt yazılara vermek istiyorum.
I know, Pop. I'm working on it.
Tony! How's your mama? She's a great woman, you know. Strong, Firenze.
She's good. Fine.
Terrific, terrific.
Müthiş müthiş. Şimdi dinleyin çocuklar. Ben yeni bir arkadaşımızla konuşurken siz içeri girin.
Right here. I see nothing but good things for you, my boy.
Arkadaşlar gerçekten çok adrenalin yaşadığım, adrenalin yaşadığım bir görevdi. Özellikle limuzini aldıktan sonra yani şey, o adamlar peşimize düştü ya. Bu arada yeni görev markerı açıldı. Güzel. Burada görev alabiliyoruz mu? Oo, villa güzelmiş ha. Girebilir miyim? Ya oğlum.
The fellas need to talk business, so you're gonna look after my girl for the evening. Hey, Maria, move your butt. Dumb broad does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there?
Orada ne yapıyordum?
Whatever it was, I bet it cost me money.
Bahse girerim, bana paraya şey yok.
Well, you don't think I linger any for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut.
Bu arada arkadaşlar şeyde konuşmamaya çalışayım. E, alt yazıları okurken konuşursam dikkatim dağılabilir.
Yeah, yeah, yeah.
Evet evet eminim.
Sure you knew Lasco every big And isn't he big and strong?
Yani filan her şey konuşuyorum. Ben konuşurum. Tabii canım, güçlüyüm ya.
All right, let's go to Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Tamam gidelim. Şenzonglarda yer kapalı. Bu arada arkadaşlar limuzin içinden geçmiştik. Bayağı düzelmiş Allah'a şükür. Şimdi oyunun dediği yere de gidelim. Bu sefer arabayı düzgün kullanmaya çalışacağım ama o bizim düşmanlarımız bize çakıp duruyor. Bunlar nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar ballaslı gibi. Bizde ballaslılar vardı. G T A San Andreas'te oynayanlar çok iyi bilirler. Ballaslılar vardı arkadaşlar. Giderken çıkarlardı böyle. Arabayla bir yere giderdiniz, sıkarlardı. Ama G T A üçte hemen araba patladığı için daha sıkıntı oluyor.
Sensizlik yarim arkama. Yürü git lan. Arkadaşlar şimdi Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi sıkınca bu kadar sinir, sinirlenmiyordum. Burada duracakmışız. Evet.
Ay, mira, it's my favorite lady.
Hey Maria, işte benim favori kadınım.
Looking for some fun?
Biraz eğlence mi arıyorsun?
A little suspense?
Biraz hmm, bir şaplak.
Hey, Chico. Nah, just the usual.
Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the east end of Atlantic Keys.
Hmm, thanks, Chico. See you around.
Bunlar galiba sevgili arkadaşlar.
I good stuff.
Oradan tren geçiyor.
Come on, Fido, let's go and check out this party.
Partiye gideceğiz arkadaşlar yine. Partiye bakalım diyor. Ya da bir limana mı ne bir yere gideceğiz, şimdi göreceksiniz. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz belki soranlar vardı aranızda. Bu oyunu korsan mı indirdin, nasıl aldın? Şimdi Steam'de şöyle bir şey oldu. Steam bu G T A üç oyununu kaldırdı arkadaşlar. G T A üç Definitive Edition'ı ekle, ekledi. G T A üçün orijinal versiyonu kaldırdı. Yani remastered olmayan sürümü. Hani çıktı ya remastered sürümü G T A üç Definitive Edition. İşte o çıktı ya. Bu gitti arkadaşlar. Bu versiyon gitti Steam'den. Ama ben Steam'den alırdım bu oyunu belki. Ama Steam'de bulamadığım için şeyden aldım arkadaşlar. Yani şey almadım, indirdim bedavaya internetten. Çünkü daha kaldırmışlardı Steam'den. Kaldırmasalardı belki otuz kırk lira satıyor olacaklardı. Ben kesin alırdım. Belki de almazdım. İnternetten indirdim korsan. Şimdi nasıl indirildiğini gösteremem. Telif yerim. Arkadaşlar parti partiye ilerle diyor. Maria orada bırak diyor. Cidden böyle görevler çok basit oluyor bakın.
All right, Fido, you wait here and
Tamam diyor, sen burada bekleyip arabaya bak. Ben kafamı sallarken etrafı kolla, tamam mı? Bakarız. Ama polisler peşimde şimdi. İnşallah kurtulurum ya. Allah korusun Allah. İnebilir miyim araçtan? Ya şuradaki arabayı ya.
Four five to all units. Research narcotics raid Atlantic Keys.
Ne oluyor ya? Bu G T A oyunları hep böyle arkadaşlar. Aksiyon. Full aksiyon full. Ne oluyor lan? Oyun bana şunu takip et diyor. Marina güvenli bir şekilde. Maria! Buraya gel.
Maria. Bin bin, öleceksin oğlum. Maria. Polise çakayım ya.
Okay, Spider, come on, let's get out of here.
Tamam sen güven bana, ben halledeceğim. İki yıldız arkadaşlar aşırı zor değil diye biliyorum ama G T A üç çok bilmiyorum. Ama araba çok yavaş, o sıkıntı. Araba yine gidiyor ama çok aşırı hızlı giden bir araba değil. O yüzden oradan sıkıntı. Allah yardım etsin. İnşallah geçeceğiz arkadaşlar. İnşallah geçeriz de hikayede ilerleriz. Ya para için yapmıyor mu görevleri oyunda pek? Para pek işimize yaramıyor. Alınacak bir şey yok ki parayla. Vice City'de en azından silah dükkanı falan vardı. Bunda da belki ileride açılır bilmiyorum da. Belki alınacak evler açılır. Oyunu tam bilsem konuşurdum da. Şimdi buradan sağ yapacağız. İnşallah bizi polisçikler bulamazlar. Şimdi bayır yukarı çıkarken daha rahat yakalarlar arkadaşlar. Orada duman çıkıyor arabadan ya. Heh, şurada bizim şey zaten. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar gelmek üzereyiz. İşte bu kadar.
You know, I enjoyed myself wine.
Biliyor musunuz, uzun zamandır ilk kez kendimden zevk aldım.
I like all the respect and everything. I
Sen çok iyi davrandın diyor. Umarım seni burada görürüm. Olabilir canım, istiyorsan gelirim. Görürsün ya. on bin dolar. Oo. Villa arkadaşlar, villa güzel ha. Ya bana villayı verin ya. Belki de bizim olur. Nereden bilirsiniz? <laughs> Şu ara ooo. Bu oyunu kaydedebiliyor muyuz? Ya Allah'ım ya. Bir arıyordu arkadaşlar, bir dakika. Şimdi sonra şey yaparız onu da. Ben oyunu kaydetmem lazım. Burada kayıt noktası galiba yok. Aynen yok. Ben eve gideyim arkadaşlar. Orada videoyu bitirelim. Gerçekten uzun uzun video çektim yani. Şimdi videoyu bitirelim arkadaşlar. Ben videoyu burada duraklatacağım. Bir şeyde görüşürüz evde. Arkadaşlar eve gördüğünüz gibi geldim. Şimdi oradaki en, oyunun en sevdiğim arabası bu, bildiğiniz gibi bilenler bilir, zaten söylemiştim. Oyundaki en sevdiğim araba bu araba arkadaşlar. Bunu da hem garajıma koymuş oldum. Hem de şimdi oyunu kaydedeceğim. Şunun üzerine tahsilat. Evet. Toplamda kaç tane görev yaptık? iki üç tane yaptık değil mi? Aynen.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Bu, bu arada arkadaşlar bir dahaki videoda webcam kesinlikle olacaktır.